Sabahtan beri Selami'yi bekliyorum arkadaşlar. Hala bir türlü gelmedi ya. Benim de canım sıkıldı yani. Evin içinde jetpack'le uçuyorum arkadaşlar. En iyisi şöyle balkona çıkayım. Balkondan güzel bir şekilde uçayım yani guys. Abi bir dakika, zil çalıyor. Sonunda geldi galiba. Selami neredesin ya? Sabahtan beri seni bekliyorum.
Geldim birader, geldim işte ya, ne yapayım yani, sen de etrafta uçuyorsun bakıyorum.
Aynen aynen, canım sıkıldı, etrafta uçuyorum yani arkadaşlar. Bugün lava geçit vs elmas geçit yapacağız arkadaşlar. Bakalım hangisi daha iyi yani, lav geçit mi yoksa elmas geçit mi iyi, daha iyi, onu karşılaştıracağız arkadaşlar. Sizler de hala kanala abone olmamışsınız, ne yapıyorsunuz yani, kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olarak en güçlü şekilde RG'mize katılabilirsiniz arkadaşlar. Abone olanlar herkesi çok ama çok seviyoruz. Bir dakika selam, nasıl ama ya, bildiğin yani kelebek gibi uçuyorum.
Ya birader kelebek gibi değil, bildiğin uçak gibi uçuyorsun ya, çok iyisin vallahi.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şimdi gel istiyorsan hani bakalım yani geçitleri hangisi daha iyi.
Aynen birader, bakalım yani.
Ve arkadaşlar geçitleri karşılaştırdıktan sonra da Selami ile kapışacağız ya, bakalım hangimiz kazanacak yani. Sence kim kazanır Selami?
Vallahi birader bilmiyorum yani. RGS yorumlarda siz yazın, sizce kim kazanır?
Arkadaşlar zaten sonuncu biliyorsunuz, RG yenilmez, Musaş bitmez yani. Hadi gel gidelim.
Geldim birader, geldim ya. Yalnız sen şu hani şey jetpack'i üstünden çıkarsana böyle uçuyorsun falan, ben birazcık korkuyorum.
Neden korkuyorsun oğlum, benim uçmamdan da mı korkuyorsun?
Aynen birader, aynen, ateş çıkıyor yani.
Dur Selami, seni yakacağım. Yan lan Selami, yan lan, yan yan.
Aa birader dur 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 dur, yapma ya lütfen.
Tamam tamam arkadaşlar, jetpack'imizi şimdi çıkartalım yani. Gördüğünüz gibi bu arada arkadaşlar, gördüğünüz gibi ileride elmas geçit vs lav geçit var arkadaşlar. Hangisi daha iyi göreceğiz yani. Burada elmas geçit yazıyor ve burada da ne yazıyor arkadaşlar? Burada da lav geçit yazıyor. Abi şuna baksana, lav çok korkutucu ya.
Aynen birader aynen, lav çok korkutucu ya. Baksana ben hiç yaklaşmak istemiyorum.
Arkadaşlar Selam o kadar çok korkmuş ki uzaktan bakıyor. Şimdi önce hangisine girelim sence?
Vallahi birader önce ilk olarak elmas geçide girelim tabii ki. Baksana ne kadar güzel gözüküyor. Tam bir zenginlik şeysi.
Tamamdır arkadaşlar, o zaman ilk olarak elmas geçide giriyoruz, bakalım hangisi daha iyi. Hazırsan şuradan hemen kapılarımızı açalım arkadaşlar. Efsane ya, şuna bakar mısınız? Ben bu kapıları cidden çok seviyorum.
Aynen birader aynen, çok seviyorum ben de gizli kapılar, böyle hiç kapı olduğu belli olmuyor.
Tabi tabi arkadaşlar, bakalım şöyle, inanmıyorum, baksanıza halı bile var arkadaşlar. İlk defa bir halı görüyorum.
Birader hala abi senin en sevdiğin renkler sarıdan ya.
Aynen selam, aynen sarıdan arkadaşlar, şu halıya bakar mısınız? Gel gel, ben hayatımda böyle kaliteli halı görmedim.
Aynen birader aynen, senin evlerinde bir tane bundan alalım, ne dersin?
İyi olur vallahi, iyi olur arkadaşlar. Ben ilk defa böyle bir geçit görüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok güzel. Şu televizyona bakar mısınız? Dünyanın en pahalı dev gibi televizyonu ya.
Birader inanmıyorum ya, koca duvar kadar televizyon. Baksana ben ilk defa böyle bir televizyon görüyorum.
Aynen aynen, ben de ilk defa böyle bir televizyon görüyorum arkadaşlar. Cidden bunda böyle film izlemesi çok keyifli olur. Ayrıca burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şekerler var yani, abone olan herkese benden şeker gelsin. Burada da kurabiyeli süt var arkadaşlar. Sonra burada daha fazla kurabiye var. İster misin Selami kurabiye?
Hayır birader hayır ya, çok kilo aldım son zamanlarda.
Aynen arkadaşlar, ben de çok kilo aldım, birazcık yemeyelim yani. Burada da radyo var arkadaşlar ve şu elmas zırhlara bakar mısınız? Hem elmas kılıç hem elmas balta ve hem de değişik elmas bir çekiç gibi bir şey var arkadaşlar. Yani her şey elmastan yani. Ve burada bir dakika zil var lan, şuna bakalım arkadaşlar, ne kadar güzel ses çıkıyor. Baksanıza yani, çok güzel ses çıkıyor lan.
Aynen birader aynen, bu arada sizler de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen aynen, zil deyince yani zile basarak bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Yatak da var vallahi, ben elmas geçidi çok sevdim.
Hayır birader ben daha çok sevdim ya, ben elmas geçidi istiyorum yani, zaten eşyalar da çok güzel.
Doğru söylüyorsun aynen arkadaşlar. Elmas geçit o zaman senin olsun, ne dersin?
Tamam birader, ben elmas geçidi istiyorum.
Ama daha lav geçidi görmedik ki yani, lav geçitten daha kötü olur Selami.
Ya birader olsun yani olsun, sen çok güçlüsün zaten. O yüzden birazcık böyle ben güçlü olan seçsem daha iyi olmaz mı?
Tamam lan tamam, sen güçlü olanı seç, biz yine de RG'nin gücünü her zaman gösteririz arkadaşlar. Ve bu sandıkta ne varmış? Oha, inanmıyorum arkadaşlar. Bu sandıkta daha fazla elmas var yani, elmas kazmalar, büyü şeysi bile var. Selam baksana, büyü yapayım mı lan sana? Büyü yapayım mı lan sana?
Birader dur dur yapma vallahi elmasa dönüşüyorum, yapma, çok korkuyorum ben büyülerden.
Arkadaşlar ben de büyüleri hiç sevmem yani, büyülerden nefret ederim. Şunu da şöyle koyalım. Sen de sakın ha bana yapma.
Tamam birader tamam, merak etme, büyü asasını kesinlikle kullanmayacağım.
Arkadaşlar bunlar böyleymiş yani, elmas etek bile var lan. Sen elmas etek giyer misin?
Ya birader elmas ne olursa olsun ben giyerim, sana o kadarını söyleyeyim yani.
<laughs> Vallahi güldürdün Selam ya. Tamam o zaman burası senin olsun Selam. Ben de şimdi de gideceğim arkadaşlar. Sıra geldi lav geçite bakmaya. Bakalım lav geçit nasılmış yani ve lav geçit de benim olacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle lavdan çok kötü şeyler çıkacak arkadaşlar. Ne çıkacak yani? Lavdan zırh mı çıkacak ya? Giriyorum bakalım, Selami gelmiyor arkadaşlar. Geçitte kaldı galiba. Giriyoruz bakalım, buranın da gördüğünüz gibi girişi çok güzel arkadaşlar. Girelim bakalım. İnanmıyorum arkadaşlar. İnanmıyorum. Burası da çok güzelmiş ya. Baksanıza ve abi şu lavlara bakın arkadaşlar. Lava düşecek gibi.
Birader burası çok sıcak ya, bir anda beni sıcak bastı vallahi.
Vallahi selam, aynen aynen, burası çok sıcak çünkü her tarafta lavlar var. Baksana yani insan sanki bir an yanacakmış gibi oluyor, doğru değil mi?
Aynen birader aynen, adamlar camın içinde bir de gerçek lav koymuşlar, şuna bak ya, bir yandan da güzel gözüküyor.
Aynen arkadaşlar, aynen, şu manzaraya bakar mısınız ya? Buraya oturacaksın yani ve lav arka planında böyle bilgisayar oynayacaksın veya benim videolarımı izleyeceksin. Çok zevkli olmaz mı?
Birader aynen çok zevkli olur yani, TNT bile var, baksana burası çok böyle tehlikeli bir yer ya.
Aynen arkadaşlar, lavla TNT bir ara gelir mi ya? Bu TNT'ler bir patlarsa valla uçarız arkadaşlar. İnşallah patlamaz yani. Burada elmalar melmalar var arkadaşlar ve altın zırh var yani burada da, tamamdır yani biz altın çocuk olacağız yani. Burada da arkadaşlar yine elmas zırhın altın olanı var yani, altın kılıç var, altın balta var ve altın çekiç var arkadaşlar. Bir dakika, burada değişik bir bildiğin gerçek lav var oğlum, bu ne böyle?
Vallahi bilmiyorum birader, gizli bir yol olabilir mi yani?
Aynen arkadaşlar, gizli bir geçitin içinde bir tane daha geçit bulduk arkadaşlar. Geçitin içinde geçit yani. Dur bakalım, sen buraya gelecek misin?
Hayır birader hayır, ben buraya hayatta gelemem.
Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman ben gireceğim yani, ama önce sandığa da bakalım arkadaşlar ve işte bu sandıkta da böyle ateşten etkilenmeme iksiri var arkadaşlar. Bunu içtiğimizde ateşten etkilenmeyeceğiz, yanmayacağız arkadaşlar. Yanmama iksiri var, tamamdır. Ben bunu içiyorum ve giriyorum arkadaşlar. Bakalım inşallah bu geçitten güzel şeyler çıkar ve Selami'nin işini bitiririm arkadaşlar. Hadi görüşürüz Selami.
Görüşürüz birader, görüşürüz, çok dikkat et.
Ederim ederim, hadi bay bay arkadaşlar. Allah, gördüğünüz gibi hiç yanmıyoruz arkadaşlar. Yani yanmak yok, RG affetmez ve inanmıyorum. İşte bu arkadaşlar, işte bu. Şu geçite bakar mısınız yani arkadaşlar? Bu gizli geçidin içinde bildiğiniz en iyi teknolojik silahlar var arkadaşlar. Yakan şey var, bunları alayım ben böyle. Bunlarla arkadaşlar Selami'nin işini bitiririm yani. İşim bitti lan Selami, işim bitti arkadaşlar. Lav geçit daha iyiymiş yani. Selami bunları bilmiyor. Gördüğünüz gibi böyle ateş fırlatabiliriz. Adam yakan var ve lazer pompalısı var arkadaşlar. Bunları da alalım şöyle. İşte bu be. İşte bu, Selami'nin işini bitireceğiz arkadaşlar. Tamam, lav geçit daha iyiymiş yani. Ben bunu daha çok sevdim arkadaşlar. Şu silahlara bakar mısınız ya? Şu silahlara bakar mısınız? Selami'nin hiç böyle teknolojik silahları yok arkadaşlar. Tamam. Selami nereye gittin ya arkadaşlar? Vallahi bir çıktım Selami gitmiş. Neyse neyse, şimdi Selami'yle kapışacağız arkadaşlar ve ona lavın gücünü göstereceğim. Şu silahlara bakar mısınız arkadaşlar? Selami elmasın daha güçlü sandım ama lav daha güçlüymüş arkadaşlar. Şimdi çıkalım bakalım, nereye gittin Selami ya? Neredesin? Oha, bir dakika. Selami sen zırhlarını, kılıçlarını falan almışsın.
Aynen birader aynen, sana şimdi yani gücümü göstereceğim. Elmas en güçlüsü elmas yani, lavda hiç doğru düzgün bir şey çıkmadı. Benim zırhım elmastan ve daha güçlü yani, elmas kılıcım Elmas savaş baltam var. Hadi sen de giy ve sana RG'nin gücünü göstereyim.
Ya tamam ben de sana RG'nin gücünü göstereceğim. Hangi RG daha güçlü göreceğiz arkadaşlar, bakalım. Bekle ben hemen geliyorum ama bu arada savaşta sana ufak ufak sürprizler yapabilirim ha.
Ya tamam birader, istediğin sürpriz yap, ne olacak yani?
Görürsün oğlum, görürsün, RG yenilmez bu saçmaz yani, adam arkadaşlar direkt savaşa hazır yani. Sen istedin Selam, sen istedin. Ben de şimdi arkadaşlar buradan hemen altın zırhlarımı alayım. Ben zaten altın arkadaşlar kral tacım olduğu için altın kaskı giymeyeceğim. Öte yandan bunlardan hangisini alalım? Bir altın kılıcımızı alalım arkadaşlar, bir de biz de baltamızı alalım. Bakalım Selami'ye çok efsane bir sürpriz yapacağım arkadaşlar. Onu yakınca ne yapacak bakalım. Tamam Selami, ben de hazırım, ben de zırhlarımı giydim.
Ya birader inanmıyorum ya, altın zırh giymişsin, benim zırhlarım daha güçlü ve ben kazanacağım.
Göreceğiz yani, göreceğiz. Hazır mısın? Başlayalım mı?
Başlayalım birader, başlayalım.
3, 2, 1 ve gel lan buraya, RG'nin gücünü göstereceğim. RG yenilmez bu saçmaz yani. Oha arkadaşlar şunun zırhlara bak ya, adam harbiden tank gibi olmuş yani, inanmıyorum. İnanmıyorum, gel lan buraya. Etek bu arada sana çok yakışmış birader.
Ya bir git ya, bir git, bana daha çok yakışmadı yani, asıl sana daha çok yakışmış.
Yok artık, gel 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 gel, sana RG'nin gücünü göstereceğim. Hadi arkadaşlar bakalım kim kazanacak ya. Şöyle baltamızla da birazcık vuralım. Benim baltam nasıl ama, güzel mi?
Ya güzel birader güzel ama benimki daha iyi.
Tamam arkadaşlar bakalım kim kazanacak. Hadi Selami, işim bitti. İşim bitti, öleceksin lan, öleceksin. Vallahi Selami de bayağı bir güçlü arkadaşlar. Acaba şimdi kullanmaya başlayacağım mı ya? Birazdan kullanacağım. Birazdan kullanacağım arkadaşlar. Öncelikle şöyle birazcık kapışalım yani, Selami'ye gücümüzü gösterelim. Bak ne oldu lan, ne oldu, vuramıyorsun. Bak hadi gelemez ki. Gelemez ki, gelemez ki, ne oldu lan?
Ya birader ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun, bana gücünü gösterme, bir dakika dur.
Olamaz arkadaşlar, olamaz. Benim baltam kırılacak yani. Selami benim baltam çok kötü arkadaşlar, altının olduğu için kırılacak yani baltam. Hayır hadi. Aa, işte bu. İşte bu arkadaşlar, RG'nin gücünü göstereceğim ve baltam kırıldı arkadaşlar. İnanmıyorum. Birazdan kılıcım da kırılacak benim.
Ya işte bu birader, işte bu, böyle olacağını biliyordum yani, altın çok güçsüz ve ben kazanacağım, ilk defa ben kazanacağım, gel buraya.
O zaman yanılıyorsun Selami, çünkü sana çok güzel bir sürprizim var. İşim bitti lan Selami. Aa, işim bitti. Ne oldu lan, ne oldu lan?
Ay birader ne yapıyorsun? Birader ne yapıyorsun? Silah nereden çıktı ya?
Oğlum o altta geçitte bir sürü teknolojik silahlar vardı. Bak bu lazer pompalısı var ve adam yakan var.
Ya birader inanmıyorum ya, inanmıyorum, lav geçit daha iyiymiş, inanmıyorum, keşke ben bunu seçseydim ya.
Vallahi Selami böyle olduğunu ben de bilmiyordum, bir anda orada görünce çok sevindim yani. Hazır mısın, devam edelim mi?
Edelim birader edelim ama büyük ihtimalle sen kazanacaksın.
Tamam gel hadi kılıçla geleyim arkadaşlar. Kılıçla saldıralım ya. Oğlum ben kılıç da olsa kılıçla da ben kazanırdım yani. Her türlü biz kazanırız. Selam, çıplak elle bile işini bitiririz lan sen. Gel buraya. Gel buraya, işim bitti. İşim bitti arkadaşlar. Adeta şov yapıyoruz yani. İşim bitti Selam. Fakat kılıcım yine kırılacak arkadaşlar. Bu altın ne kadar dandik ya. Baksanıza kılıç yine kırılacak abi. Hayır kırılma. Hadi işte bu ve kılıcımız kırıldı arkadaşlar. Kılıcımız kırıldıysa o zaman biz de lav için seçtik arkadaşlar ve Selami'yi yakacağız. Gel lan buraya. Adam yakanla yakalamışsın arkadaşlar. İşte bu. Yanacaksın Selami.
Ya birader yanıyorum, inanmıyorum. Hayır yanmak istemiyorum, çok kötü ya.
Gel buraya gel, yanacaksın ya. Başka çaren yok. Başka çaren yok oğlum. Biz bunu seçtik ve yanacaksın. Ne oldu lan? Ne oldu? RG'nin gücünü göstereceğim. RG'nin gücünü göstereceğim arkadaşlar. Şunu da şöyle birazcık ateş edelim yani. Git lan buradan git. Vallahi iyi ki arkadaşlar bunu seçmişim yani. İyi ki lav geçidini seçmişim. Çünkü burada çok güzel silahlar var. Selami'nin hiç böyle bir silah yok arkadaşlar. Sadece kılıç ve baltası var yani. Benim de kılıç ve baltam vardı fakat kırıldı arkadaşlar çok güçsüz olduğu için. Selami işim bitti lan, öl artık. Oo arkadaşlar lazer pompalısına bakar mısınız? Ne kadar güçlü yani abi, çok efsane ve işte bu arkadaşlar. Selami'nin işini bitirdik. İyi misin Selami?
Ya birader inanmıyorum ya, inanmıyorum, yine sen yendin. Seni tebrik ederim, aferin sana.
Tabii ki de oğlum, tabii ki de yani RG'nin gücünü her zaman gösteririz arkadaşlar. RG Elmas bu saçma zaman sen de gerçekten de elinden geldiğince mücadele ettin. Seni de tebrik ederim. Hiçbir zaman pes etmedin.
Teşekkür ederim birader, teşekkür ederim. Olsun ama inşallah bir gün ben de seni yeneceğim. Hatta şimdi yeneceğim, gel buraya birader, işim bitti.
Oha arkadaşlar, Selam bir anda ayağa kalkıp bana saldırıyor. Ne yapıyorsun oğlum, sakin ol.
Hayır ben hayır pes etmeyeceğim, gel bir daha kapışalım, gel buraya, işim bitti senin, gel. Bu sefer kazanacağım artık, yeter ya, hep ben kaybediyorum.
Tamam lan tamam, sen istedin yani arkadaşlar bunu. Benim gerçekten de çok sinirlendi. Şöyle lazer pompalısıyla bir sürü sıkalım arkadaşlar, görsün bakalım. Gel lan buraya. Gel lan buraya, işim bitti. İşim bitti Selam, gebereceksin lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Biz her zaman kazanırız ya. Bir anda bana saldırmak neymiş göreceksin Selam. Hadi bakalım arkadaşlar, yakalım şöyle Selami'yi. Gelemiyor ya. Yazık arkadaşlar. Vallahi dur dur, yakmak istemiyorum. Tamam Selam yeter. Vallahi boşu boşuna savaşmayalım. Benim silahlarım çok güçlü.
Tamam birader tamam, bir anda gaza geldim, sana saldırayım dedim ama yine işim bitirdi. Ne yaptın öyle, yaktın beni ya.
Aynen arkadaşlar, aynen, bak bir daha yakarım ben. Ne oldu lan?
Ya gel buraya birader, dalga mı geçiyorsun, gel buraya.
Aa dur dur tamam dur, şaka yaptım, şaka yaptım arkadaşlar, ben de yanacağım. Selami dur, şaka yaptım lan, şaka yaptım, bak hala geliyor arkadaşlar. Git lan buradan, git lan buradan, hala geliyor ya, pes etmiyor arkadaşlar, vallahi pes etmiyor. Selami de gerçekten de güzel savaşıyor. Neyse o zaman videonun sonuna geldik. Gelsin kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın ve bay bay.